Bugün char ve string veri tipinden bahsedeceğim. Char veri tipinde biz karakter yazdırıyoruz. bir byte sekiz bitlik yer kaplar bu char dediğimiz değişken tipi hafızada. Örneğin şuraya char yazalım. Değişkenimizin adına x diyelim. Eşittir diyelim. Burada değeri atarken arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Tek tırnak içerisinde yazıyoruz. Büyük A atayalım mesela. Şöyle atamamızı yaptık. Derleyelim. Burada da yazdırdık setup kısmında. Evet, A değerini gördük. Evet arkadaşlar, bir de asci tablosu diye bir şey var. Bütün karakterlere adamlar ne yapmışlar? Bir değer atamışlar. Mesela biz biraz önce ne yaptık? A değerini yazdırdık. A değerine karşılık gelen desimal değeri ne arkadaşlar? altmış beş. Şöyle A değerine karşılık gelen desimal değeri şöyle altmış beş değeri. Bunu internetten de bulabilirsiniz. Burada her karaktere atanmış değerler var. Gelelim string veri tipine. String veri tipi de kelime yazdırmaya yarar, cümle yazdırmaya yarar. Biz char'da sadece karakter yazdırdık. Tek karakter yazdırdık. Hafızada bir byte sekiz bit yer kapladık. String veri tipinde ise ne, ne yapıyoruz? Kelime yazdırıyoruz, cümle yazdırıyoruz. Birden fazla karakter yazdırmaya, yazdırmayı sağlıyoruz. String veri tipi bize bu imkanı sunuyor. Her karakter sekiz bitlik yer kaplar yine string veri tipinde. Hafızada her karakter sekiz bitlik yer kaplar. Şöyle yapalım. Tabi bu S'nin başındaki S'yi büyük yapıyoruz. String x eşittir. Bunu bu kez farklı arkadaşlar. Tek tırnak değil çift tırnak yapıyoruz. Pardon, şöyle çift tırnak yapıyoruz. Arduino yazalım. Evet. Pardon, şuraya iki gelmiş. Evet, derledik. Cihazımıza yükledik.
Evet, Arduino yazısını aldık arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde yani karakter ya da kelime, cümle yazdırmak istiyorsak bunlara göre değişken tipimizi belirliyoruz. Kar sadece tek karakterden oluşacaksa yazacağımız veri char veri tipini, eğer kelime, cümle daha fazla paragraf da olabilir yazdıracaksak string veri tipini kullanıyoruz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.